Selam beyler. Böyle çantalarımı falan aldım. Şu an antrenmana gidiyorum. Demir'le buluşacağız. Oradan Bodrum'a gideceğiz. Yolculuk başlasın. Kim var burada? Ne haber bro?
Selamlar. İyi abi sen?
İyilik kardeşim. Ne yapıyorsun?
Ya böyle oturuyorum. Seni bekliyordum. Ee, bir yirmi beş dakika falan geç kaldın sağ olasın.
Geç kalmadım.
Geç kal.
Senin için bazı hazırlıklar yapıyordum ondan dolayı.
<laughs> Böyle tamam abi.
Bugün ne antrenmanın var?
Göğüs.
Hikmet'i özledin mi?
Mete özledim. Akşama inşallah buluşacağız.
Antrenmandan sonra otogarda görüşür müyüz?
Gö Antrenman da belki bir iki set aynen.
Antrenmanda bir şeyler çekeriz belki. Arkadaşlar bunu Hikmet geçen geldiğinde benim evde unutmuş. Ben de değerlendirdim. İçinde intra workoutlarım var. Sen intra workout kullanıyor musun Demir?
Ben kullanıyorum.
Ne, neler var sende?
Ee, elli gram maltodextrin, on gram E A, kreatin, tuz.
Citrulline.
Sitrülin atmıyorum.
Bende citrulline de var. Onun için daha iyi idman yapıyorum. İki günlük de Bodrum için stok yaptım. Antrenmanda bunu yudum yudum içiyorum. Antrenman performansını arttırıyor. Daha uzun antrenman yapabiliyoruz. Tavsiye ederim. Küçük goril antrenman için hazırlanıyor. Arkadaşlar idmandan küçük kesitler göstereceğim. Benim bugün kol günü. Bu kol günü antrenmanından hep bahsediyorum. Bunu geniş bir şekilde çekeceğim. Bugün öyle aradan kesitler yapıyoruz. Lan yirmi dörtler nerede?
Protein Ocean Baton. İt. Tertemiz. Hadi. İt, it.
Beraber.
Beraber. Çök. İttir, ittir, ittir. İşte budur ya.
Ah! İkinci hareket. Demiri bench'te yakaladım. Kameranın arkasında. Güzel bir pump geldi. Kollarım senin gibi olur mu?
Abi bakayım bir. Ya biraz zor ama yaklaşabilirsin.
Oo.
Bugün vlogunu izliyordum ha. Video mu çekiyorsun?
De Deniz Body.
Böyle karşılaşma görülmedi.
<laughs> Eyvallah bro.
Kolay gelsin bro.
Sağ olasın bro. Kolay gelsin. Haberleşiriz. Ee, başladı kardeşim. Bir pozla ya. Omuz pozuna tekrar versene. Maşallah. Çok iyi.
Selam.
İdman bitti.
Aynen.
Yemek yiyoruz. Buradan da otogara gideceğiz. Otogarda görüşürüz. Saat yedideki otobüse yetişiriz diye sekizdeki bileti almadık. Hem yediye yetişmedik, hem sekizdeki otobüs de oldu.
Hem dokuzdaki. dokuzdakini de kaçırdık.
on buçuğa kaldık.
Aynen.
Şu an saat yedi buçuk falan.
sekiz. sekize yaklaşık.
sekize yaklaşıyor. Bir üç saat. A V M'ye geldik otogarın yanında. Böyle tavuk falan yedik. Bir de ben dolma falan aldım. Öyle küçük denemeler bekliyoruz. Arkadaşlar otogara geldik sonunda. Saat on buçuk otobüsüne bineceğiz. Otobüsümüz burada arkadaşlar. Sonunda otobüse binebildik.
Üç buçuk saat beklemenin ardından.
Üç buçuk saatlik yolculuk var.
Bir de aha oh yedi saat kafadan.
Buradan, buradan Konya'ya giderdik.
Harbiden.
Etli ekmek yerdik.
Olsun.
Arkadaşlar Bodrum otogarında görüşürüz. Demir. Demir. Uyan lan. Geldik. üç saatlik yolculuk bitti. Şükürler olsun. Demir hep uyudu. Lan bas lan. Oğlum Hikmet.
Ne yapıyorsunuz? Abi özledim ya.
Götümüz dümdüz oldu ya.
Ne yapıyorsun canım? Ya amına koyayım ya siz işte ya.
Nerede yatacağız lan biz?
Tam burada. Ama seni uyku kalitene göre transfer edebiliriz benim odama.
Benim uykum kaliteli olur da Demir'in işi zor.
Ben kesin bu ben bu gece uyuyamayacağım net.
Ya ben rahatım, kapımı kilitlerim, vallahi uyurum yemin ediyorum.
<laughs> Ben uyurum oğlum. Demir uyuyor
Batuhan abinin horlamasının yanında uyuyabilen insan yani yok.
Sabah sözlü kardiyo.
Evet.
Harbiden abi ya, savaşıyormuş gibi.
Bizi biraz zorlu bir gece bekliyor. Bu arada bu yavşak da otobüste horladı ha.
<laughs> Ya arada olur. Sıkıntı yok.
Evet. Hikmet Ergin'in doğal yaşamı arkadaşlar. Şöyle bir ortamı var. Hikmet Ergin sabahları kalkıyor.
Dolabı açma.
Dolaptan yumurtasını alıyor şurada. Yumurtaları. Yumurtalarını buraya koyuyor. Protein tozunu hazırlıyor. Şurada Airfry'da story atıyor. Çekiyor Airfry'ı. Oğlum leş gibi lan.
Ciğer var.
<laughs> Airfryer burada. Şurada vitaminlerini içiyor kahvaltıdan sonra.
Fix.
Demir harbi
Vitaminlerini içtikten sonra ne yapıyor?
Uyuyor.
Vita Aynen, kahvaltıdan sonra bir iki saat anabolik uyku.
Bir iki saat anabolik uyku. Aynen. Sonra ikinci öğün. üç dört derken idmana.
İkinci öğünde ne yiyor? Hikmet Ergin.
yüz otuz beş gram, pardon yüz otuz gram tavuk, eee, yüz elli gram pirinç. İkinci öğün, ha, üçüncü öğünde iki yüz gram pirinç, yine yüz otuz gram tavuk.
Üçüncü öğünde ne yiyor? Dördüncü öğünde.
Dördüncü öğün üç yüz gram pirinç, eee, kırk gram whey. Ondan sonra bir tane daha vardı, bir de bir tane muz yiyorum.
Arada idmana da gidiyor.
Yok. Sonra sıfır karp. İdmandan sonra sıfır karp. Bir öğün kalıyor.
İdmana gidiyor, güzel bir idman yapıyor. Güzel bir Reels videosu çekiyor.
Aynen. Fenasal.
Saçları ıslatıyor, Reels videosu çekiyor güzel bir.
Saçları ıslatma yok artık. Kendisi.
<laughs> Yine bir sen bir su sürüyorsundur vücuda.
Yok.
Su, su mu yok mu artık?
Sıfır bak, Haliller şahit.
Su sürmüyor mu lan?
Abi şahidim üstüne.
Full kendi terimi hepsi.
O animeciyken yapıyordu da.
Artık yapmıyor ama.
Artık fix.
Art idmandan sonra geliyor.
Protein Ocean tozlarını kullandıktan sonra artık.
Termoborder.
Bodrum'da kafelerde bir ortam yapıyor idmandan sonra. Bir kahve içiyor.
Aynen. Bir Nero Kafe. Zaten kodumuz var artık Nero Kafe'de. Hikmeton koduyla.
Gelene geçene sallıyor. Uğraşıyor milletle.
Sonra evine geliyor. Odasına geçiyor. Odayı gösterebilir miyim?
Gösterebilirsin abi de o da biraz pis.
Od- odasına geliyor.
Tam goril yaşam alanı.
Aynen. Burada dumbbell'la biraz bilek çalışıyor. Biceps çalışıyor. Biraz bicepsler eksik olduğu için.
<laughs>
<laughs> Gece gece biraz biceps çalışıyor. Sonra yatıyor böyle. Arada bilgisayardan film falan açıyor.
Batu abi gel gel. Şunları da göster abi.
Abi
Ne var başka burada?
Abi şunları da göster.
bunlar benim gizli sırrım. Niye niye gösteriyorsun? Gizli sırrım.
Bunlar, <laughs> abi bunlar gizli.
Ne onlar?
Hikmet'in esas gelişim sırrı.
Ya oğlum niye gösteriyorsun? Saklamıştım ben onları.
Hikmet. Bununla ne çalışıyor?
<laughs> Parmak.
Burada parmak kaslarını falan güçlendiriyor. Reels daha iyi çekebilmek için. Böyle sanatsal bir ortam ya. Beğendin mi Demir?
On numara. Biraz goril bir adam için küçük bir ev ama güzel yani.
Böyle bir ortam var. Hikmet Ergin'in doğal yaşamında incelemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Arkadaşlar cumartesi sabahından herkese günaydın. Hikmet Ergin doğal yaşam alanı. Burada ne yapıyorsun Hikmet şu an?
Şu an demir omlet yapıyorum. Kendi on yedi years old elinden bir yumurta yesin, bir omlet yesin.
Vay.
Ama kendisi iki yumurta yemek istedi.
Kardeşim hamarat bir ev sahibi.
Bakalım.
Yemek istediği değil, bize öyle yazıldı.
Burada
Aa, iki yumurta. Gizli şey mi?
kahvaltısı.
Aynen.
Bu ne lan Hikmet? Şu kahverengi olan yulaf mı?
Yulaf fıstık ezmesi karışık. Artı çikolatalı, e, şekersiz çikolatalı.
Şu siyah taneler ne?
Onlar mı çörek otu? Çörek otu gibi geçiyor.
Kendince küçük lezzetler, küçük süslemeler yapıyorsun.
Ya biz de öyle artık diyette zaten her şeyi çözdük.
Of.
Demir, gece nasıl geçti?
Ee, abi çok şanslıyım ki sen horlamaya başlamadan uykuya daldım.
Evet arkadaşlar, arkamdan dedikodular döndü ama öyle bir şey olmadı yani.
Yani herhalde bir beş dakika daha beklesem e, imkanı yok uyuyamazdım.
Ses kaydını alsaydık keşke ya. <laughs> Abi bak uyuyor ya böyle.
Sadece ben bir Demir'le yaptım ha.
Böyle yapıyorsun. Sonra bir horluyorsun abi böyle. Var ya yemin ederim çıldırıyorum ya. Ben burada gülmek izine girdim odama zaten.
Demir'le biz burada uyuduk arkadaşlar. Şimdi markete gideceğiz.
Demir omletin çok iyi olacak bak ben sana diyeyim.
Arkadaşlar Demir'le beraber yemek hazırlığındayız. Ee, Demir, makroların nasıl?
Ee, altı yüz gram tavuk yiyorum. beş yüz otuz gram pirinç, yüz yirmi gram pirinç unu. Daha pirinç unu yapmadım.
Baldo.
Aynen, baldo pirinç.
Oğlum Jasmine yeseydin keşke bizde.
Ben de burada yumurta yapıyorum. Ee, iki tam altı tane beyaz yapıyorum. Ondan sonra yüz elli gram da pirinç unu yapacağım. yedi yüz elli gram tavuk hazırlayacağım Demir'den sonra. beş yüz gram falan da pirinç hazırlarım. Çünkü bir de pankek yiyeceğiz belki.
Akşamına Baran abiden izin alırsak, daha doğrusu ben izin alırsam pankek yiyeceğiz.
Yani gençlere bir pankek hazırlayalım.
Ben izin alamazsam yer misiniz?
Yeriz bu arada.
Ya.
Yeriz değil mi?
Öyle ben tüm öğünlerimi yedim. Şimdi ikinci öğünümü yiyeceğim. Batuhan abiyle Demir işlerini bitirsin.
Hikmet, senin köpeği de göstersene.
Heh. Benim köpek nerede ya? Dışarıda.
Yedin mi lan yoksa?
Vallahi ara öğün olarak yiyeceğim de. Nerede o? Lan. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Sizi. Neyse bu da bizim cici köpek.
Ne yapıyor? Dur şöyle gene poşete koyayım. Bugün lan poz verme.
Şunlara bak. On numara.
Çiğ lan daha. Değil mi?
E daha olmadı tabii.
Daha olmadı. Hikmet'ciğim kaç dakika?
yirmi dakika yapıyoruz Demir'e. Demir birazcık sedantere kaçıyor. Ondan dolayı.
Ben böyle tam pişmiş seviyorum. Böyle yanmış gibi.
Geliyor.
O kim? O kim?
Köpek korktu abi ya.
Adam odasına gidiyor.
Allah'ım ya.
Ee, Demir iki yirmi dakikada pişecek. Sen on dört dakikalı mı yapıyordun?
Ben on dört dakikalık yapıyorum. Ben birazcık içi böyle çiğ, yani tam çiğ değil de birazcık beyazımsı kıvamda yiyorum. Daha güzel oluyor.
Yani tavuğu böyle yemesen daha iyi aslında.
Yumuşak daha iyi abi, sert. Sert yani, ben sert sevmiyorum tavuğu.
Şimdi Demir pirinç ununu bu şekilde hazırlıyor. Sonra sen şey atıyorsun değil mi mikrodalgaya?
Aha. üç dakika mikrodalga.
Soğuk, soğuk su döküp karıştırıp sıvılaştırıp mikrodalgaya atıyorsun.
Aynen.
Ben direkt sıcak su dökerek yapıyorum. İki farklı taktik, iki farklı yöntem. İkisi de yapılabilir.
Kıvamları gösteririz az sonra.
Aynen. Evet arkadaşlar, pirinç unlarımız hazır. İki farklı yöntem.
Bakalım kiminki daha güzel.
İlk önce abi sen böyle şovunu yap.
Çok bir şovluk bir durum yok. Kıvam benim böyle bebek maması gibi. Ben sıcak pirinç ununu koyuyorum. Kaynar suyu yavaş yavaş dökerken karıştıra karıştıra kıvam aldırıyorum.
Şimdi benimki de şöyle bak. Bak şunlara bak.
Kek. İçine şeker sarayla koyacaksın.
Tam bir kek.
Sufleli.
Şuna bak. Tam bir kek. Ben alıyorum buna protein tozunu ilk önce atıyorum.
Kanka yapıştı.
Ondan sonra yapışır tabii, ağzını açacağım onu. Ondan sonra iyi, suyu koyuyorum. Böyle Batuhan abininkine benzer bir kıvam aldığında mikrodalga... Niye, niye vücudumu çekiyorum oğlum?
Seni çekiyorum oğlum.
Tamam. Ondan sonra Batuhan abininkine benzer bir kıvam aldığında mikrodalgaya atıyorum. üç dakika, üç buçuk dakika atıyorum. Ondan sonra bu hale geliyor. Kek gibi yiyorum.
Evet arkadaşlar, iki farklı yöntem, tarafınızı seçin. Ben böyle bu kıvamı seviyorum. Demir biraz daha sert seviyor.
Sert erkek sert sever.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Şimdi bir de bunu süsleyeceğiz. Ondan sonra gösterelim bir de. Bakın.
Aynen öyle.
Pankeklerimiz hazır. Ufak bir estetiklik kattık. Şimdi yiyebiliriz. Pankek değil lan. Neydi bu?
Pirinç unu.
Pirinç unu. Ne yiyorsun Hikmet?
Çilekli muzlu, yer fıstık ezmeli pirinç unu.
Muazzam görünüyor.
Tam Bodrum Kalesi, tamam mı? Bak şimdi biz böyle gideceğiz buradan. Sağ tarafa doğru.
Kaleyi de, kaleyi de göster.
Orada
Çekiyor mu hala bro? Kale. Tarihini anlat Hikmet.
tarihini bilmiyorum.
Bo Bodrum Kalesi'nin tarihinden bahset.
Tarihi bizde yok. Bilmiyorum. Tarihi bizde yok. Bizde tarihi yok. Biz gideceğiz, göreceğiz.
Sen nasıl Bodrumlusun?
Ha? Nasıl Bodrum? Tamam, Bodrum Kalesi'nin içine falan gireceğiz. İçine girebiliyoruz bu arada. Ama içine girilmiyor şu an. Morse maske versene.
Tamam çek.
Göremiyorum ki.
Selam arkadaşlar, İdman'a geldik. Bugünkü kombinim Hikmet Elgin atleti ve Hikmet Elgin donu.
Yeni sezon, yeni sezon. Yeni sezon ürünlerden.
Kardeşim bugün dedi ki abi bunları giy, pump'ın artıyor dedi.
Demir çek abi Allah için ya. Bu, bu sedanter hareketler yapıyor.
Bugün Demir dedi ki siz de antrenman yapacağım dedi. Yapma etme dedik. Ama geldi. Bakalım ne olacak.
Recover olamayacak büyük ihtimalle. Ama halledeceğiz. Demir'in işini halledeceğiz.
Çek. Burada. Hadi oğlum. Çek.
Artık barbell row'lar böyle. Eski cheat'li barbell row'lar yok Hikmet. Adam gibi yapacaksın artık. Oğlum omuzları nasıl duruyor lan?
Ben saymam.
Yoruldun mu?
Evet.
Hadi sen de. Eyvallah bro. Bu arada bu arada Demir dumbbell row yapmıyor, antrenmana elendi. Tek baş.
Vay. Ben burada
Yatar yatar yatar.
neydi hareket? Ben pullover yapıyorum. Batuhan abi korktu. Gelemedi.
Arkadaşlar üçümüz başladık, sadece ben kaldım antrenmanda. Hikmet kardiyoya gitti. Demir dumbbell row'u atladı.
Hayır, ben cable pullover yapıyorum.
Mustafa mı? Arkadaşlar idmanı bitirdik. Kahve içmeye yukarıya çıktık. E, idmana üç kişi başladık. İlk Hikmet bıraktı idmanı. Sonra bir yerde Demir de gitti.
Yalan.
Gitmedin mi?
Abi çok gereksiz, çok gereksiz bir yorgunluk düştü bak.
Gittim de ben başka harekete gittim.
Şu anda halini anlayabiliyorsunuz zaten.
Hikmet'e bir yorgunluk geldi. Demir'e... Demir hakkını verdi aslında.
Ben ben başka bir idman attım. Ben
Başka bir idmanı.
kötü mü çıkıyorum?
<laughs> Yok, iyi çıkıyor.
Ben Batuhan abi cable ne, ne yaptı sen?
Lat pull down yaptık. Sonra close grip yaptık. Sonra barbell row yaptık. Barbell row'dan sonra ben dumbbell row'a geçtim.
Ben de cable pullover'a geçtim.
Cable row'a geçtim. Bitirdim antrenmanı.
Ben video çekimine gittim.
Aynen, sonra bitirdim.
Ben Barbell Row'dan sonra.
Ben ben dumbbell row'u da yaptım. Sonra e, straight arm pull down yaptım. Sonra one arm row yaptım. O sırada Hikmet video çekmeye falan gitti. Kendini ıslatıyordu bir yerlerde.
Ya ne ıslatması ya.
Hikmet nerede? Ha?
<laughs> Yine kendini ıslatıyordu arkadaşlar. Güzel bir antrenman oldu.
Sizler için nasıl geçti beyler?
Ya ben çok saçma bir yorgunluk düştü bana ya.
Ben benim için bayağı iyi geçti uzun zamandır.
Hikmet çok iyi gidiyordu aslında.
Ve güzel geçti, bir anda yorgunluk çöktü Hikmet'e.
Hikmet Demir için
Ben benim yaptığım en iyi sırt idmanlarından biriydi ya.
senle iyi yaptık.
Harbi sağlamdı.
Ama sen tam bir şerefsiz çıktın bu arada. Bir de sürekli video çekilmeye falan gitti ya.
Ha, Hikmet çok video çekiyor idmanda.
Halil onlar bizi bilmiyor Halil. Abi sorma ya valla. Büyük ihtimalle o cheat'in kafasına girdim ya, cheat yapacağım. Pankek falan filan gömeceğiz. Şeker sarıyla falan filan.
Oğlum bunun motivasyona daha iyi girmen gerekmiyor muydu?
Onun onun kafasına yok. Onun kafasına girdiğim için büyük ihtimalle direkt.
Aklı onda kaldı.
Çünkü aynen abi bak mesela benim şöyle bir tripim var. Biliyorsun abi, sana söyledim yani. Cheat yapacaksam ya gireceksen böyle mesela cheat falan yapacaksam o gün yemin ediyorum psikolojim bozuluyor, yapacağım diyorum yani, böyle yapacağım yapacağım.
Senin çok tuhaf triplerin var oğlum, hangisi?
Çünkü çok sert idmanlar attıktan sonra böyle diyorum ki iki yüz gram protein var, sıfır karp. Yemin ederim o gün bok gibi geçiyor ama bilmiyorum ya, bugün biraz kötüydü ya.
Olsun be. Olsun.
Olsun.
Yine iyi bayağı video çektin en azından.
Birazcık güzel videolar çektik, şimdi hikaye paylaşacağız.
Güzel, sen Instagram'ı ıslat.
Bugün ayın kaçı? on iki Kasım. Sırt hikayesi. Oğlum ben çok yorgunum.
Bugün de bitiyor artık, yeter. Arkadaşlar selam. Bugün pazar günü. Ee, saat şu an on altı sıfır sıfır falan. Yani güne yeni başlayacağız.
Yeni kalktık yeni.
Yeni falan kalktık. Bugün antrenman yapamayacağız maalesef. Antrenman gösteremeyeceğiz. Nasıl böyle oldu bilmiyorum ama bayağı uyumuşuz yani. Şimdi yemek falan hazırlayacağız. Sonra biraz dolan dolanırız belki. Saat sekizde bizim otobüsümüz var. Tekrar İzmir'e döneceğiz Demir'le birlikte. Bugün kötü oldu ya.
Protein tozlu kahve.
Of. Hikmet sen de hazırlıyorsun.
Ben ciğerimi yapacağım.
Demir de değişik bir şey denemiş. Demir sen tavuğunu yaptın mı?
Yok abi. Ben, ama bir iki yüz gram yapacağım ben. Kalanları yedim ben.
Okey.
Sabah o, o kadar uçandım ki.
Aa, bende fazla tavuk var. Alabilirsin istersen tavuğun eksikse.
Olur. Sabah o kadar üşendim ki bütün günümün tavuğunu sabahtan yedim.
Senin tavuğun yok mu? Senin tavuğun yok mu?
Benim şu an yok.
Ben tavuk aldım.
Ha?
Ben dokuz yüz gram aldım. yüz, yüz, yüzünü, yüz ellisini Demir alsın. on iki eksik yüz. Senin
Burada var, ben bunu yapıyorum.
Olur.
Tamam.
Bir iki yüz gram tavuğa ihtiyacım var şu an.
Okey, ben devam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Sonunda mutfağa girebildik. Öğünlerimizi hazırlıyoruz. Hikmet vitaminlerini içecek. Tek atabilir misin hepsine?
Evet.
Dur, kaç tane hap var?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi.
on yedi hapı tekli içecek.
Oğlum insan değilsin lan. Vallahi içti. Bugünkü planımız ne?
Çok yorgunum ya.
Plan yok mu? Bugün bugün kardiyo yaptık mı lan?
Bugün plan mı yok? Abi, yok.
İdman.
Yok. Bugün biraz sedanter takılacağız.
Dün bayağı yorulduk ya.
Dün bayağı yorulduk.
Dün öyle bir yorulduk ki gece on ikide uyuduk. Bugün üçe dörde kadar falan.
Kaç saat uyumuşuz ya?
on dört on beş saat.
Ne yaptık abi biz?
on dört on beş saat uyuduk vallahi.
Harbiden çok yorucuydu ya.
Bugün yorucuydu vallahi.
Şimdi Demir'i bekliyoruz.
Kafamız çalışmıyor, konuşamıyoruz da.
Bu arada abi naturallik testinden Demir'i de yapalım ya. Bana yapmıştık. Demir yapmamız şart artık.
Demir ister mi sence?
<coughs> Bence zorunda. Bana yap, yaptıysan ona da yapmalısın abi.
Tamam. Demir'e de bir test yapalım o zaman.
<coughs> İsterse tabii. sekize sekize kişiye ulaşabilir miyiz diye.
Öğün vakti. Ne yiyorsun?
Protein tozu, pirinç unu, çilek.
Kahvaltı mı bu?
Aynen.
Saat beşte kahvaltı. Hikmet sen?
yüz otuz gram ciğer, yüz otuz gram tavuk, beş yüz gram pirinç. Tüm önleri birleştirdim.
Burada da Demir'in çilekleri.
Hepinize.
Arkadaşlar selam. Bugün çok verimli bir gün olmadı. Saat dört gibi uyandık. Yani antrenman yapacaktık. Bacak antrenmanı. Antrenmana gidemedik. Kardiyo yapamadık. Öğünlere biraz geç başladık. Yani bugünü güzel bir şekilde çekemedik. Niye?
Ya Green Detox'u birazcık fazla kaçırdık. Dere Detox bitmişti. Green biraz sıkıntı.
Aynen dün Green Detox içtik bayağı. Benim, ben ilk defa içtim Green Detox'u.
Siyah hepsini. <laughs>
İşte arkadaşlar Green Detox suyu atmıştı sabah bayağı zaten. Tavsiye ederim herkese.
Pancar falan filan var. Pançayı. Garip bir şey var. Salatalık var mı?
Neyse.
Yiyorum da canım çekti amına.
Şimdi biz Demir'le otogara gideceğiz.
Otobüste de çekersiniz.
sekizde bir otobüs var. Otobüste görüşürüz o zaman.
Ben burada veda ediyorum.
Otogara gelmiyor mu lan?
Otogara geleceğim.
Otogarda veda ederiz.
Otogar şöyle, otogara gelemeyeceğiz. Gelir miyiz Halil?
Siktir lan.
Hangi otogar?
Şimdi biz sizi ikinci otogara bırakacağız. Orada dolmuşla direkt zaten direkt kalkıyor, beş dakika orada oluyorsunuz.
Tamam.
Öyle bir muhabbet var.
Arkadaşlar direkt otogara geldik. Korsan taksiyle. yüz yirmi lira ödedik. Normal taksiye göre ucuz yazdı mı sence normal taksiye göre?
Hı hı.
Değil mi? Bayağı yol geldik çünkü.
Gel bak.
Ee, yüz yirmi T L verdik. Demir öğün yapıyor. yedi buçuk gibi şu an otogardayız. sekizde otobüsümüz var. Herhalde on bir gibi falan İzmir'de oluruz.
Güzel oldu ya. Güzel oldu mu sence?
Bayağı iyiydi ya. Eğlendik.
İkimiz için de güzel bir değişiklik oldu. Ee, Demir yarın da İstanbul'a gidiyor zaten.
Hı hı.
Adam durmuyor yerinde. Haftaya da ben gideceğim. Güzel bir video oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir.
Görüşürüz haftaya.
Tabii tamam.